YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik on dakikada hazırlayabileceğiniz e, vişneli, muhallebili güzel bir tatlı tarifi hazırladım. Tam kıvamında çok lezzetli bir tatlı oluyor. Malzemelerimi hazırladım. Muhallebisi için bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta ve bir litre sütü tencereye alıyorum. Sütümü ilave etmeden önce kuru malzemeleri güzelce karıştırıyorum ve ardından sütümü de ilave edip tüm malzemeleri ocağa almadan güzelce karıştırıyorum ki bu sayede topaklanma olmasın. Ocağa aldıktan sonra muhallebi kıvamına gelip koyulaşıncaya kadar güzelce pişiriyorum. Koyulaşınca ocaktan alıyorum ve içerisine bir poşet toz krem şanti ve bir paket vanilya ilave ediyorum. Tekrardan güzelce çırpıyorum. Muhallebim hazır. Kullanacağım bardak veya kupların içerisini de bir paket burçak bisküviyi rondodan geçirdim. Rondodan geçirmiş olduğum bisküvileri de kupların en alt kısmına yerleştiriyorum. Üzerine de hazırlamış olduğum muhallebiyi eşit bir şekilde döküyorum. Muhallebimiz bu sayede donup kıvam alsın. Muhallebimiz kıvam alırken biz de üzerine kullanacağımız vişneli sosu hazırlayalım. Bunun için derin dondurucudan iki yüz gram kadar çekirdeksiz vişneyi uygun bir tencerenin içerisine alıyorum. Üzerine de üç yemek kaşığı toz şekeri ilave ediyorum. Eğer vişneleriniz çok ekşi ise şeker miktarını arttırabilirsiniz. Bir dolu yemek kaşığı da nişasta kullanıyorum. Nişastamı da tenceremin içerisine ilave etmeden bir su bardağı soğuk su ile güzelce açıyorum. Ve açtıktan sonra da vişneli sosumun üzerine ilave ediyorum. Ve toplamda da bir su bardağı su kullanmış oldum. Tüm malzemeleri şöyle güzelce karıştırdıktan sonra ocağa alıyorum ve kaynayana kadar güzelce sosumu karıştırıyorum.
Eğer vişneniz yoksa bu tarifi dilediğiniz meyveden yapabilirsiniz. Çilek, frambuaz, böğürtlen, neyi seviyorsanız isteğe bağlı üzerine hazırlayabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir sos oluyor. Bakın kıvamı çok güzel oldu. Muhallebimi de on dakika kadar soğuttum. Kesinlikle soğutmadan üzerine sıcak sosu dökmeyin. Bu sefer birbirine karışır ve güzel bir görüntü ve lezzet olmaz. Hazırlamış olduğum vişneli sosu da muhallebimin üzerine yine eşit bir şekilde paylaştırıyorum. En son olarak üzerini toz antep fıstığı ile süsleyip buzdolabında en az üç dört saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Gerçekten on dakikada hazırlayabileceğiniz çok nefis bir tarif oluyor. Bu güzel tarifi, tatlıyı denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Kıvamı, lezzeti tam yerinde oluyor. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımın büyümesi için beğeni ve yorumlarınıza çok ihtiyacım var. Kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok mutlu olurum. Başka tariflerden, başka videolarda haberdar olmak için de zil butonuna basmayı unutmayın. Başka videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.